Hayatın koşturmacası, stres ve kaygılar ruhsal dengenizi bozuyor mu? İç huzuru bulmak için ne yapmanız gerektiğini merak ediyor musunuz? Bugün sizlerle İslam'ın ruhsal dengeyi sağlama konusundaki öğretilerini konuşacağız. Hayatın getirdiği zorluklara karşı kalp ve zihnin uyum içinde olmasını sağlayacak yöntemleri paylaşacağız. Kur'an, hadisler ve İslami düşünürlerin görüşlerinden yola çıkarak hem zihnimizi hem de ruhumuzu huzura kavuşturacak yaklaşımları inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Maddi başarının ve dışsal onayın amansızca peşinden gidildiği bir dünyada, İslam'daki ruhsal denge kavramı, iç huzura ve sükunete ulaşmak için derin bir yol sunar. Bu İslami geleneğin merkezinde, gerçek tatmin ve mutluluğun ancak insan deneyiminin fiziksel, zihinsel ve ruhsal boyutlarının uyumlu hale gelmesiyle mümkün olduğu anlayışı yatar. Kur'an ve Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem öğretileri bu hassas dengeyi sağlamanın yollarını kapsamlı bir şekilde ortaya koyar. Bunlar arasında ilahi bağlantının derinleştirilmesi, öz değerlendirme pratiği ve şükür ile tevazu içinde bir hayat sürdürmek gibi unsurlar öne çıkar. Bu ilkeleri benimseyen bireyler, modern hayatın getirdiği zorluklara karşı dirençli, huzurlu ve anlam dolu bir yaşamın kapılarını aralayabilirler. Üstelik çağdaş psikolojinin içgörüleri, İslam'ın bu yaklaşımını tamamlayarak bilişsel ve duygusal süreçlerin ruhsal dengeye ulaşmadaki rolünü aydınlatabilir. Bu iç içe geçmiş alanları inceleyerek, İslami bilgelik ile modern psikolojiyi bütünleştiren daha kapsamlı ve tatmin edici bir kişisel refah yolu keşfetmeyi amaçlayan bir bakış açısını ortaya koyabiliriz. Ruhsal denge, kalp ve zihnin bir uyum içinde olması, insanın içsel huzura ulaşmasıdır. Ancak modern dünyada birçok insan stres, kaygı ve içsel çatışmalar nedeniyle bu dengeyi kaybediyor. İslam'da ruhsal denge ve huzur kavramı bir müminin yaşamında temel bir yere sahiptir. Bu denge ilahi bağın güçlendirilmesini sağlar ve içsel barışı teşvik eder. Zihinsel ve duygusal uyum, özellikle namaz ve meditasyon gibi uygulamalar aracılığıyla önemli ölçüde kolaylaştırılır. Düzenli olarak salah, namaz kılmak, bireyin şükür ve tefekkür etmesi için bir düzen oluştururken, günlük hayatın karmaşasından uzaklaşmasına ve Allah ile ilişkisine odaklanmasına da yardımcı olur. Kur'an'da insanın kalp huzurunu nasıl bulacağına dair şöyle buyruluyor. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Ra'd 13-28. Bu ayet bize Allah'ı anmanın, zikir ve manevi bağlarımızı güçlendirmenin ruhsal denge için vazgeçilmez olduğunu gösteriyor.
Bu ayet gerçek huzurun ancak Allah'ı anarak ve ona yönelerek bulunabileceğini vurgulamaktadır. Hadislerde de bu kavram desteklenir. Örneğin Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sakin bir kalbin imanın bir işareti olduğunu belirtmiş ve sabır ile şükrün huzurun anahtarı olduğunu öğretmiştir. Peki içsel huzursuzluk neden oluşur? Birinci dünyevi kaygılar ve stres, ikinci gelecek korkusu ve belirsizlikler. Üçüncü günahın ve hataların vicdanda oluşturduğu ağırlık. Tasavvufta da ruhsal dengeyi sağlamanın kalbin temizlenmesi ile mümkün olduğu vurgulanır. Mevlana'nın şu sözü bu konuyu özetler. Sen düşünceden ibaretsin. Geriye kalan et ve kemiksin. Gül düşünürsen gülistan, diken düşünürsen dikenlik olursun. Bu noktada kalbimizi ve zihnimizi arındırmanın yollarını ele alacağız. Birinci tevekkül. Allah'a güvenmek, tevekkül, insanın elinden geleni yapıp geri kalanını Allah'a bırakmasıdır. Kur'an'da şöyle buyrulur. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Talak 65-3. Kaygılarımızı hafifletmek için tevekkül bilincini geliştirmeliyiz. Zor bir durumda olduğumuzda bu da geçer yahu diyerek Allah'a olan güvenimizi tazelemeliyiz. İkinci şükür, içsel huzurun anahtarı. Şükretmek, ruhsal dengeyi sağlayan en güçlü araçlardan biridir. Hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Şükreden bir kalp, zikreden bir dil ve sabırlı bir beden en büyük nimettir. Güne şükrederek başlamak, zihnimizi pozitif düşünmeye yönlendirir. Her gün 3 şey için şükretme alışkanlığı kazanmalıyız. Üçüncü zikir, kalbi huzura kavuşturmak. Zikir, ruhsal dinginlik kazandırır. La ilahe illallah, Hasbunallah ve ni'mel vekil gibi zikirler kalp huzuru için önerilir. Zikir ve dua, kalbimizi Allah'a bağlar ve zihnimizi gereksiz kaygılardan arındırır. Gündelik hayatta ruhsal dengeyi koruma yolları nelerdir? Birinci günlük dua ve meditasyon. Sabah ve akşam kısa dualar okumak zihni rahatlatır. 5 vakit namaz, ruhsal dengeyi sağlamanın en güçlü yoludur. İkinci doğa ile iç içe olmak. Allah'ın yarattığı güzellikleri gözlemlemek, zihinsel ve ruhsal şifaya vesile olur. Peygamber Efendimiz İsa sık sık doğada tefekkür ederdi. Üçüncü, sosyal bağları güçlendirmek. Aile ve dostlarla vakit geçirmek ruhu besler. Hadis-i şerifte mümin, müminin aynasıdır buyurulmuştur. Dördüncü, affetmeyi öğrenmek. Kalbinde kin ve nefret taşıyan insan huzur bulamaz. Kur'an'da affetmenin insana ruhsal rahatlık sağlayacağı bildirilmiştir. Modern psikoloji, farkındalık, mindfulness ve öz farkındalığın bireysel gelişim ve duygusal istikrar açısından kritik olduğunu ortaya koymuştur.
Bu kavramlar İslam'daki tefekkür, öz değerlendirme ve nefis muhasebesi kavramlarıyla büyük ölçüde örtüşmektedir. Her iki çerçeve de şimdiki anın farkında olmayı ve kişinin kendisini anlamasını bireysel gelişim için önemli görür. Ayrıca toplumsal destek hem İslam'da hem de modern psikolojide ruhsal ve zihinsel dengenin sağlanması için kritik bir unsur olarak değerlendirilir. Bilişsel davranışçı terapi, BDT teknikleri, İslam'daki dua, tefekkür ve ibadet alışkanlıklarıyla birleşerek bireyin ruhsal ve zihinsel sağlığını güçlendirebilir. Bu bütünleşmiş yaklaşım, zihin, beden ve ruhu aynı anda beslemeyi hedefleyerek psikolojik içgörülerle manevi gelenekleri bir araya getiren kapsamlı bir ruh sağlığı stratejisi sunar. Bugün İslam'ın ruhsal dengeyi sağlama yollarını inceledik. İslam'da ruhsal dengenin ve iç huzurun önemi göz ardı edilemez. Kur'an ve hadisler kalp ve zihnin uyum içinde olmasını, bireyin Allah ile güçlü bir bağ kurmasını ve böylece hayatın zorluklarını sabır ve sükunetle karşılamasını teşvik eder. Bu zamansız dini öğretiler ile modern psikolojinin içgörülerini bütünleştirmek, bireylere kendilerini daha iyi tanımaları ve dünyadaki yerlerini anlamaları için güçlü bir yol sunar. Ruhsal dengeyi sağlamak sadece bireysel hayatımızı değil, geniş çapta toplumu da dönüştürebilecek bir potansiyele sahiptir. Unutmayalım ki tevekkül etmek, şükretmek, zikir ve dua ile huzur bulmak, doğa ile bağlantı kurmak, affetmeyi öğrenmek bizi iç huzura ulaştıracak adımlardır. Sonuç olarak İslam'da ruhsal denge arayışı bireysel keşif ve gelişim yolculuğudur. Bu yolculuk anlam, tatmin ve Allah ile derin bir bağ kurmaya yönelik dönüşümsel bir süreci beraberinde getirir. Unutmayın ki zikir ve dua hem manevi bir bağlantı kurmanın hem de endişeleri yatıştırmanın bir yolu olarak görülmüştür. Allah'ın isimlerini anarak yapılan zikir, bireylerin düşüncelerini toplamasına, kaygıyı huzura dönüştürmesine ve İslam'ın manevi çerçevesi içinde güçlü bir aidiyet duygusu geliştirmesine yardımcı olur. Ruhsal denge ve iç huzur sadece bireysel bir hedef değil, aynı zamanda hayatın her alanına yansıyan bir yaşam tarzıdır. İslam'ın sunduğu manevi öğretiler ve modern psikolojinin desteklediği farkındalık yöntemleri bizlere daha bilinçli, huzurlu ve dengeli bir yaşam sürmenin kapılarını aralar. Bu videoda Kur'an ve hadislerden ilham alarak ruhsal dengeyi nasıl sağlayabileceğimizi ve modern bilimle nasıl destekleyebileceğimizi ele aldık. Unutmayalım ki iç huzur yolculuğu sabır, farkındalık ve sürekli gelişim gerektirir. Allah'a olan güvenimizi güçlendirdiğimizde zihinsel ve duygusal zorluklara karşı daha dirençli hale geliriz.
Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda daha derinlemesine konulara değineceğiz. Bu yüzden bildirimleri açarak bizi takip etmeye devam edin. Siz de ruhsal dengeyi sağlamak için hangi yöntemleri uyguluyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile. Bargal.